İkinci gezegenimiz Venüs. Yani İngilizcesi Venus. En parlak gezegendi bildiğim kadarıyla. Gökyüzüne baktığımızda en parlak görünen gezegen Venüs'tür. Kelimelere beraber bakalım. İlk kelimemiz evil twin. Evil twin kötü kopyası. Bir şeyin kötü kopyasından bahsederken evil twin deriz. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı, Süt Kardeşler'di galiba. Bir iyi kardeş bir de kötü kardeş vardı. Gerçi kötü kardeş de iyiydi. Yani Kemal Sunal ne kadar kötü olabilir de. Yani öyle bir film aklıma geldi. Şimdi evil twin ne demek? Evil twin aslında iki tane aynı şeyden bahsediyoruz. İki kişiden bahsedelim. Bunlar tamamen aynı. İkiz olsunlar bunlar. Biri kötü, biri iyi. İşte o kötüye evil twin diyoruz. Kötü kopyası bir şeyin. A duplicate, duplicate ne demek? Kopya. Or counterpart. Counterpart mevkidaş demek. Yani Putin and Donald Trump are counterparts. Birbirinin mevkidaşları. A duplicate or counterpart that acts in a contrary, nefarious or insidious manner. Bir şeyin tam kopyası ya da mevkidaşı olacak ama bu acts in a contrary, zıt yönde, tam ötekinin aksi yönünde davranacak. Nefarious davranacak, yani fenalık yapacak, fena kötü olacak veya insidious olacak. Insidious ne demek? Sinsi, kötü niyetli demek. Anlamışızdır bunu. Zaten Venus ve Dünya ikisi kıyaslandığı zaman genelde Venus evil twin'dir. Dünyanın kötü bir kopyası. İkinci kelimemiz, telaffuza çok dikkat edelim burada. Lead. Lead kurşun demek arkadaşlar. A soft, heavy, gray poisonous metal used for roofs, pipes, etc. Bu çatılarda, işte bu borularda, su borularında kullanılan zehirli maddeye verilen isim. Bu böyle kurşun rengi deriz ya, işte gray, gridir. Ağırdır ve yumuşaktır. Lead. Bunun telaffuzu lead'dir arkadaşlar. Lead olan, aynı şekilde yazılıp lead olarak okunan kelimeyle karıştırmayalım. Lead. Bir diğer kelimemiz trap. Trap hapsetmek demek. Hapsetmekten kastım da fiziksel olarak gidip birini hapsetmek değil de ısıyı mesela hapsetme gibi düşünelim. If someone or something is trapped, they cannot move or escape from a place or situation. Bir şey, bir cisim trapped edilirse bu kaçamaz. O bulunduğu yerden ayrılamaz demektir. Hapsetmek, tutmak, retain'le aynı anlamda. Bir önceki videoda retain vardı ya, onunla aşağı yukarı aynı anlamda. Bir sonraki kelimemiz sıfat persistent. Persistent önemli bir sıfattır arkadaşlar. Ayrıca notumuzu alalım, bu kelimeyi bilelim. Sağlıkçılar bunu bilirler. Persistent cough deriz. Geçmeyen öksürük, inatçı öksürük. Persistent ne demek? Kalıcı, geçmeyen. Lasting for a long time or difficult to get rid of. Kurtulması çok zor olan şey. Son kelimemiz deformed. Deformed, Türkçe'de kullandığımız gibi deforme olmuş anlamı var. İşte eciş bücüş anlamı var. Çarpık çurpuk anlamı var. Şekli bozuk anlamı var. With a shape that has not developed normally. Normal olmayan bir görünüme sahip şeylere biz deformed deriz. Tamam. Şimdi çevirimize başlayalım.
Venus is the second planet from the sun. Venüs, Güneş'e ikinci sırada olan gezegendir. Uzaklık açısından tabii baktığımız zaman. Buna second planet from the sun. Güneş'e uzaklık sırasında ikinci. And Earth's closest planetary neighbor. Ve dünyanın en yakın gezegen komşusu. Close, daha önce de geçmişti hatırlarsınız. Yakın demek, closest en yakın demek. Venus is the third brightest object in the sky after the sun and moon. Venüs, güneşten ve aydan sonra gökyüzündeki en parlak üçüncü cisimdir. Şu süperlatifleri böyle kullanabiliyoruz. Second, third, fourth gibi üçüncü en parlak cisimmiş. Nereden sonra? Tabii ki güneşten ve aydan sonra. Venus spins slowly in the opposite direction from most planets. İlginç bir bilgi. Venüs birçok gezegenin aksi yönünde dönüyormuş. Spin dönmek, bunu araba kullananlar bilir. Gençler bilir daha doğrusu, spin atmak deriz ya. Dönüyormuş. Yavaşça dönüyormuş ama opposite direction'da. Diğer gezegenlerin aksi istikametinde dönüyormuş. Tabii birçok gezegenin, diğer gezegenlerin demeyeyim de birçok gezegenin aksi istikameti. Venus is similar in structure and size to Earth. Buraya kadarını çevirelim. Venüs yapı ve boyut olarak dünyaya benzermiş. Similar in. Bir şey bakımından derken in deriz. Normalde similar to ile kullanılır arkadaşlar. Mesela Venus is similar to Earth derim. Venüs dünyaya benzer. Ama Venüs dünyaya şu açılardan benzer diyeceksem o zaman in kullanırım. Derim ki Venus is similar in structure and size to Earth. Bu durumda ne demiş oldum? Venüs dünyaya yapı ve boyut olarak benzerlik göstermektedir. And is sometimes called Earth's evil twin. Ve bazen dünyanın kötü kopyası olarak adlandırılır diyor. Çünkü işte yapısı benzer, hatta boyut da aşağı yukarı aynı. Its thick atmosphere traps heat in a runaway greenhouse effect. Onun yoğun atmosferi, bu thick yoğun olarak çevirirse bence uygundur. Dense de diyebilirdim. Onun yoğun atmosferi artık kontrolden çıkmış, çok büyük miktarlara varmış bir sera gazının da etkisiyle ısıyı tutuyormuş. Yani çok yoğun bir atmosfer var. Bu yoğun atmosferde sera gazı etkisi artık yüksek miktarlarda. Bu da ısıyı bırakmıyor, tutuyor. Aslında şu anda bizde olan etkiye benzer. Bizdeki bu küresel ısınma etkisine benzer bir etki orada var. Tabii kat be kat fazlası. Making it the hottest planet in our solar system. Bu da onu güneş sistemimizdeki en sıcak gezegen haline getiriyor dedim. With surface temperatures hot enough to melt lead. Yüzey sıcaklıkları kurşunu eritecek kadar sıcak oluyor. Ya da kurşunu eritmeye yetecek kadar sıcak oluyor dedim. Bunun daha derli toplu çevirisini birazdan göreceğiz. Uzun bir cümle olduğu için ve ben de şu anda görür görmez çevirdiğim için tabii ki bazı yerleri biraz yorumla beraber çeviriyorum. Bunu bilerek yapıyorum çünkü sizin de okurken böyle birebir çeviriden ziyade biraz böyle anlamı anlamanızı istiyorum. Çünkü siz çevirmen değilsiniz. Anlamak istiyorsunuz. Anlamak için de böyle birebir çeviriden ziyade genel olarak nasıl bir yöntem izleyebiliriz ya da buradaki yapıları nasıl Türkçe'ye çevirebiliriz? Bunu düşünmenizi istiyorum. Bunun haricinde zaten birebir çeviri yapmak isteseniz Google'da yapıyor zaten, ChatGPT'de yapıyor. Below the dense, persistent clouds, yoğun ve kalıcı bulutların altında the surface has volcanoes and deformed mountains. Bu yoğun ve kalıcı bulutların altında, yani yüzeyde volkanlar ve çarpık çurpuk dağlar vardır. Burada çarpık çurpuk dedim ama tabii ki başka bir kelime aklınıza geliyorsa deformed yerine söyleyebilirsiniz. Benim aklıma daha iyi bir kelime şu anda gelmiyor. Ama siz yazarsanız tabii ki tartışırız. Çevirisine bakalım. Venüs, Güneş'e uzaklık bakımından ikinci gezegendir ve dünyanın en yakın gezegen komşusudur. Tamam. Venüs, Güneş ve Ay'dan sonra gökyüzündeki en parlak üçüncü cisimdir. Venüs, çoğu gezegenin tersi yönde yavaşça döner. Aksi yönünde, tersi yönünde, opposite iki şekilde de çevrilebilir. Venüs yapı ve boyut olarak Dünya'ya benzer ve bazen dünyanın kötü ikizi olarak da adlandırılır. Bunu bu şekilde çevirmiştik zaten. Kalın atmosferi. Kalın atmosfer olur mu? Olur. Ben yoğun demeyi tercih ederim aslında. Kalın demem. Ama yani o da olabilir. Çünkü Venüs söz konusu olunca evet, yani birkaç belgeselde ben de izlediğim kadarıyla kalın atmosferde denebilir. Çünkü bayağı bir derin. Isıyı kontrolden çıkmış bir sera etkisiyle hapsederek kurşunu eritmeye yetecek kadar yüksek yüzey sıcaklığıyla onu güneş sistemimizdeki en sıcak gezegen haline getirmektedir. Yani bu yoğun atmosfer sera gazını hapsediyor ve bu da içeride kurşunu eritmeye yetecek kadar büyük bir ısı oluşturuyor. Kurşun kaç derecede eriyor? Şu anda bunu merak ettim. Keşke daha önce merak etmiş olsaydım. Bunu da videoya eklerdim. Belki o görsele bindireyim unutmadan. Yoğun kalıcı bulutların altında yüzeyde volkanlar ve deforme olmuş dağlar yer alır. Deforme olmuş diyebiliriz. Burada çarpık çırpık diyebiliriz. Şekli tuhaf şekilli diyebiliriz. Bunların hepsi mümkündür. Burada deformed yerine yani ne demek istiyoruz aslında? Bizim bildiğimiz dağlar gibi görünmüyor bunlar böyle. Daha, daha farklı bir görüntüye sahipler. Nasıl bir görüntüye sahipler bilmiyorum. Bakmadım ama şu seriden sonra mutlaka bir tur daha bu belgeselleri izleyeceğim gibi görünüyor. Bir sonraki derste görüşürüz.